Günaydın. Dün hafif satışlarla kapattık ama tam olarak bir kırılmadan bahsetmek için yeterli değil.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Russell tarafına bir iki gündür dikkat çekiyorum. O tarafta biraz daha kuvvetli bir satıştan bahsedebiliriz ama orada da henüz bir çözülme yaşandı demek için erken. Şurada görüyorsunuz aşağı yukarı bin üç yüz elli bin üç yüz elli beş aralığı diyelim. Şurası önemli bir destek seviyesi Russell için. Bu seviyenin kırılması durumunda diğer endeksleri de aşağıya doğru çekecek bir hareket başlayabilir diye düşünüyorum. Tabii bu düşüncemin temelinde aslında birazdan işleyeceğimiz diğer piyasalardaki gelişmeler var. Yoksa ana trend olarak gerek S and P'de gerek Russell'da yukarı hareketin devamını zaten bekliyorum. Orada bir değişiklik yok. Tabii S and P tarafında eğer şuralarda gördüğümüz iki bin iki yüz seksenleri aşabilirsek iki bin üç yüz yirmi kırk hedefine doğru bir atak olacaktır. O seviyelerin aşılması durumunda o zaman kısa vadeli düzeltme senaryosunu bir kenara koymamız gerekebilir. Ama şu an için baktığımızda Russell'ın da zayıflığını göz önünde tutarak biraz daha aşağı seviyeler bence önümüzdeki günlerde söz konusu olacak diye bakıyorum. E, tabii sabah Çin verisiyle e, uyandık, baktığımız zaman oldukça kuvvetli bir e, P P I'de zıplama olduğunu görüyoruz. E, önemli de bir gelişme tabii bu ama şunu da unutmamak lazım. E, bu hareketin çok önemli bir e, kısmı şurada gördüğünüz ham madde e, kaynaklı. Yani e, geçtiğimiz yılın başında ham maddenin etkisiyle e, ortalara doğru bunun zayıfladığını, ortadan kalktığını gördük. Şu anda da ham maddedeki yukarı hareketler çok kuvvetli bir şekilde e, P P I'yi yukarıya doğru itiyor. E, Dolayısıyla diğer bazı e, unsurlara baktığımızda aynı derecede kuvvetli olmadığını görüyoruz. Ama tabii ki e, bu çok önemli bir gelişme. Çünkü e, geride bıraktığımız çok uzun bir süre boyunca e, eksi seviyede seyreden P P I'ler gördük. Bu hem şirketlerin fiyatlama gücü açısından önemli olacak, C P I'nin de yükselmesiyle beraber, hem de baktığımız zaman borçlanma maliyeti, reel maliyetler vesaire açısından önemli bir gelişme olacak Çin bakımından. Diğer ülkeler açısından, yani Çin'in deflasyon ithal etmesi e, hikayesi hep vardır biliyorsunuz. O açıdan da e, olumlu bir gelişme olarak bunu e, değerlendirebiliriz. Amerika tarafına baktığımızda bugün gelecek ana bir e, veri yok. Biraz daha ikincil e, veriler e, göz önünde bulundurulacaktır ama e, haftanın geneline baktığımızda tabii P P I ve e, perakende satışlar e, öne çıkacak olan veriler. <clears throat> Parite tarafına geçelim. Euro'ya baktığımızda e, toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz. E, şu anda e, Cuma günü de söylemiştim. Ana hikaye artık non-farm payroll e, olmaktan çıktı. Tabii oradaki ücret verisini mutlaka takip ediyor olacağız. Ama e, geçtiğimiz iki bin on beş on altı döneminde e, hatta iki bin on dördün belli bir kısmında çok önemli olan bu veri artık eskisi kadar net fiyatlanmayacaktır. Dolayısıyla yukarıya doğru e, bir toparlanma hareketi çok da sürpriz değil diye düşünüyorum. bir sıfır beş yirminin e, tutulduğunu gördük. Şimdi e, zaten aşağı yukarı sabah saatlerinde e, test edildi. bir sıfır altı otuz beşler aşılabilirse bir sıfır yedi elli, bir sıfır sekize doğru hareket devam edecektir. Bunun etmesini de bekliyorum ama <clears throat> artık yavaş yavaş satış tarafına da e, bakmak için e, vakit geliyor diye e, düşünüyorum. E, Japonya'nın tarafında keza benzer bir durum söz konusu. E, burada da yüz on sekiz ellilerin test edildiğini ama kırılamadığını gördük. E, dolayısıyla da aşağıya doğru e, hareket devam ediyor. Burada da yüz on dört elli seviyelerini e, önemli buluyorum. Tabii teknik olarak da baktığımızda burada bir zayıflık geleceğini daha önce tartışmıştık. Biraz daha aşağıya doğru e, devam edecektir diye e, düşünüyorum. Çok acele etmeye gerek yok. Şu anda ana e, hatları biliyoruz. Kuvvetli bir dolar veya kuvvetli endeksler ama e, şu anda içinde bulunduğumuz dönem e, bunun tam aksi bir ufak ana ufak trendin olduğu bir dönem ve herkesin de e, bu senaryodan bahsetmesi nedeniyle biraz bundan faydalanabileceğimiz bir dönem diye e, düşünüyorum. Altın tarafında da yine benzer bir durum oldu. Altın zaten non-farm'dan e, çok az etkilenmişti. Cuma günü çok ciddi bir e, satış zaten yememişti. E, bu sabah itibariyle baktığımızda e, bin yüz seksenlerin üzerine çıktığını e, görüyoruz. Burada bin iki yüz beşe kadar bir yükseliş olacağı beklentisini zaten e, paylaşmıştım. Çok da e, değiştirmiş değilim. Tabii elli günlük ortalama e, ilk direnç olacaktır. Yine benzer bir şekilde gümüş tarafına baktığımızda da elli günlük ortalamanın e, durdurduğunu görüyoruz. Buradaki resim biraz daha altına oranla e, kuvvetli gibi geliyor bana. İndikatör üzerinden de e, gittiğimizde benzer bir durum söz konusu. E, Bir banda baktığımızda burada da bir sıkışma var. Dolayısıyla biraz daha yukarı seviyeleri e, gözlüyor olabiliriz ama e, tekrar altını çizerek söylüyorum. Gerek Euro'da e, gerek altında gerekse birazdan paylaşacağım on yıllıklarda bu hareketlerin gel-, gelmesini bekliyor olmama rağmen bunları e, alım fırsatı olarak, yani kısa vadeli alarak trade etmekten ziyade bekleyerek yukarı hareketlerde satma e, stratejisini daha fazla e, benimsiyorum. on yıllıklar hariç, on yıllıklardaki aşırı longlar nedeniyle bence, shortlar nedeniyle bence e, güzel bir alış fırsatı da vardı zaten, biliyorsunuz, bunu paylaşmıştım. E, on yıllıklara geçelim o zaman. Tabii on yıllıklarda e, dünkü videoda rekor shortları paylaşmıştım. Çok büyük bir ihtimalle o rekor shortların tarihi Cuma günkü veriyi içermiyor. Cuma günü yeniden bir tur daha e, short pozisyon açıldı diye düşünüyorum. E, tabii onların sayesinde de e, şu anda yeniden iki kırkın altına geldik. iki otuz altı seviyesindeyiz ki e, Non-Farm Payroll'a da iki otuz dörtten e, girmiştik. Yani Verinin herhangi bir etkisi olmadı. iki otuz beş seviyesi e, şu seviye kritik. Bunun kırılması e, durumundaki shortlar üzerinden gittiğim için kırılması gerektiğini düşünüyorum. iki otuzlar e, ardından da iki yirmi ikili seviyeler söz konusu olacaktır. E, tekrar söylüyorum, bugün Çin verisine de baktığımızda benzer bir durum e, söz konusu. Yani e, enflasyonu destekleyecek gelişmeler olduğunu görüyoruz. E, yine aynı zamanda dün paylaşmıştım. E, modelde de üç yirmileri gösteren bir ekonomik aktiviteden bahsediyoruz. Ama e, yılın Trump'la beraber gelen işte e, ana senaryonun farkına varan kesimlerin de aşırı pozisyonlaması nedeniyle buralarda önce e, biraz daha aşağıya doğru bir hareket bence çok yanıltıcı olmaz. E, dikkatli davranmak gerekir diye düşünüyorum. Tabii bir noktada e, biz de short'a geçmeye başlayacağız Amerikan e, on yıllıklarında. E, Petrol tarafı elli dörtlerin etrafında e, dolaştıktan sonra artık e, biraz daha zayıflama işaretleri göstermeye başladı. E, tabii bu tarafta aslında şöyle baktığımız zaman bu seviyeler e, uzun süredir takip edilen veya e, gidip geldiğimiz seviyeler. Yani çok belirgin bir e, kırılmadan da bahsetmek mümkün değil. Belki kısa vadeli bir e, trendi şuradan çizersek desteğe geldiğimizi e, söylemek mümkün olur elli bir buçuklu e, seviyelerde. E, ama elli dört seviyesinin biraz daha üzerinde net bir şekilde oturmadığı sürece e, petrol tarafında e, altmışa doğru olan e, ki bu yıl içinde görülmesini beklediğim bir hareket bu. altmışa doğru olan hareketin e, tetiklendiğini söylemek için erken olur diye düşünüyorum. E, Dolayısıyla burada e, çok fazla satma e, niyetinde değilim ama satış yapılacaksa da e, elli dört seviyesinin üzerinde bir e, seviyeye stop koymak mantıklı olur. O seviyenin kırılması durumunda hızlı bir yukarı hareket gelecek. Aşağı tarafta deneme alımları için ya elli nokta ellileri yani elli günlük ortalamayı veya şurada gördüğümüz elli bir buçuk seviyesini <clears throat> pardon bekleyebiliriz ama daha güvenlisi elli dört seviyesinin kırılması üzerinde bir kapanış yaşamamızla denenebilir diye düşünüyorum. Yuan tarafına bu sabah fazla değinmedim çünkü veri açıklamasıyla beraber çok önemli bir hareket söz konusu olmadı. Biliyorsunuz biraz değer kazanmış durumda. Yine offshore tarafına da baktığımızda hafif değer kazandığını görüyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.